Selamlar gençler. Hepinize merhaba. Daha biraz önce çok zevkli bir maçtan çıktım. Üste bir daha kayda gireyim dedim. Sonunda Epic Ligi'ne ulaştık. Evet. Zaten siz seri halinde izliyorsanız eğer geçen bölümü görmüşsünüzdür. Gene aynı durumu yaşamayayım.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Hah, iyi bari. Şimdi <clears throat> artık Epic Ligi'ne ulaştık. Ve seçim ekranları bu şekilde geliyor. Her takım üç tane farklı karakteri, hero'yu banlayabiliyor. Mesela bizde şu an Estes'i banladılar.
Düşman kahraman yasaklıyor.
Ki bence bazılarına göre doğru olabilir de bence pek doğru değil Estes.
Efendim, emriniz nedir?
Çünkü takım oynayamadıktan sonra Estes hasar veremez.
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Badang oynayacak olan yoksa banlamak istiyorum ama Badang oynama ihtimali olan var. Ne yapsam?
Beni hiçbir şey engelleyemez. Ne ailem ne de kader.
Yani göstermedikleri için banlayacağım.
Düşman kahraman yasaklıyor.
Çünkü Badang çok bayağı sıkıntılı bir hero ya. Özellikle e, karakteri güncellediklerinden sonra
Takımın kahraman seçiyor.
Franco banlandı. Şöyle yapayım. Nana seçerseniz iyi olabilir. Hani saçma gelecek ama Nana şöyle Saber oynayabilirim. İsteyen varsa. Bana hiç fark etmez.
Düşman kahraman seçiyor.
Tank da oynarım. Suikastçı da oynarım. Aga Dairut.
İstersem onu yaparım.
Dairut benim şeyim ya. Sevdiğim. Yani oyundaki en sevdiğim hero.
Takımın kahraman seçiyor.
Gerçekten.
Ejder'in oğlu geri döndü.
Şöyle yazayım hatta ne kalırsa onu alacağım diye. Yin çok iyi olur. Tut eğer ki karşı A D C ta, hani kırılgan hero çok alırlarsa kalan üç tane de Yin çok iyi olur ama
Ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Düşman kahraman seçiyor.
Dairut mesela Yin'in içinden geçebiliyor.
Büyüm de rüzgarlar gibi
Bu çok iyi oldu.
Kahramanını seç.
özgür.
Hani Moskov aldı ya, e, yine karşı çok iyi oldu. Hmm. Tankım yok başka. Ee, ne alsak?
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Öleceğim güne kadar damarlarımdaki kanın şiddeti dinmeyecek.
Düşman kahraman seçiyor.
Bunun yerine taşlaştır daha iyi olabilir. Bakayım bir. Tamam, sıkıntı yok. Ee, şey yapan yok. Hmm. Franco banlanmasaydı çok iyiydi. Franco oynardım. Ama maalesef. Ya aslına bakarsanız çok fazla da Franco oynamak istemiyorum. Hani sürekli farklı hero'larla oynamak daha zevkli. Ve asıl oyunculuk kısmı orası zaten. Hani sürekli bir hero'yu oynarsanız o hero da zaten istemeseniz bile, hani çok onu uğraşmasanız bile ustalaşırsınız.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Şöyle yapalım.
Minyonlar doldu.
Ama selamname, selamünaleyküm.
Ezilmeye hazır olun pislikler.
Ben çok fazla agresif yapamayacağım oyun başında. Çünkü aslında savaşçı hero'su olduğumuz için yani çok da bir tanklama yeteneğim yok.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Olur.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Al onu. Güzel. Eğer ki bu arada Mert'i kastırırsak oyunu tek başına bile taşır ya.
Geri çekil.
Dalgalanacak.
Toplan.
Yaşamamız için
Toplan.
Onu da al. Şey gitti mi? Akdeniz. Yok, gitmemiş.
İlk kan. Toplan. Saldır.
O base atalı yıl oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama bunu niye almıyorsun kankam sen?
kendimi feda etmeye hazırım.
Hem görüş veriyor, hem tecrübe veriyor, hem hız veriyor.
Düşman katledildi.
Azmedersen zafer ayağına gelir.
Hmm. Öyle de diyorsunuz. Olur. Ben gezmeye başlıyorum ya.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim evimizdir.
Jav'ı da düşürmek lazım aslında da. Geri çekil, geri çekil, boş ver.
Geri çekil.
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Oha oha oha.
Katledildin.
Lan bu kaç oldu? Daha çok da kasılmamış aslında ama nasıl ya? Hmm.
Düşman katledildi.
Ben Amon'un rotasyonuna ayak uyduramıyorum bu hero ile.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Onurumuz için kıyameti
Düşman katledildi.
Bak mesela şu an Amon ona saldırsaydı alırdı aslında.
menüde ork öfkesi var.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Kasırga Çölü artık acı çeken ruhlar için bir hapishane.
Amon. Jav. Amon. Jav. Hacı Jav'ı da almamız lazım bak. Çok kasılıyor adam. Gerçi Moskova'da çok kasılmış ya.
Geri çekil.
Bizim bizden başka
Seri katil.
Çok güzel bu arada. Orada o gerçek hasar yemeseydi büyük ihtimalle tek yemeyecekti yani Amon'da. Ben şu kuleye vuracağım ya. yirmi saniye.
çektiğimiz acıları
Geri çekil.
Geri çekilme, çekilme. Al şunu.
Geri çekil. Geri çekil.
vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çare yok.
Bir düşmanı katlettin. Katledildin.
Şimdi geri çekilişti.
Geri çekil.
En azından şey aldık. Dyrroth'u aradan bir çıkardık ya. O çok çok iyi oldu. Bir de fiziksel bot çıktık mıydı?
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Maksimum H P'sinin. Yalnız bu çok da etkili değil aslında. Şeyi değiştirsek olabilir.
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor. Azmedersen zafer ayağına gelir.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu da tamam. Ee, ben buradan şunu çıkacağım.
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor.
Hızlı hızlı dönmemiz lazım çünkü bir yerde. Ama tank itemi çıkmam da gerekiyor. Şu kim? Zilong. Bizden ölen kim?
Bir gün tüm orkları zincirlerinden kurtaracağım.
Clint. Valla fark etmez. üç beş vurabilirler şu an.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama çok aşırı bir problem yaratmazlar bana ya.
Kendimi feda etmeye hazırım.
Ee, ama ben gene de
Geri çekil.
şunu mu çıksam ya? Bunu çıkayım bence.
Cahil insanlar.
Yemez. Oraya kadar girecek kadar aptal değilim. Kusura bakma yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama şu an kuleye girerim. Kimse de kusura bakmaz yani bence. İşte destekten birdenbire savaşçı kısmına geri yerleştik.
Bir kuleyi yıktın.
Çünkü Zilong gezmeye başladı.
Bizim bizden başka dostumuz yok.
Destek konumuna Zilong geçti.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Lentis dağlarının kuzey etekleri bizim
Ee, zırh çıkmam gerektiğinin önemini anlamışsınızdır umarım. Karşımda Jawhead var ve
vatanlarının yağmalanmasını izlemekten başka çareleri kalmayacak.
şeye açtığında o ikinci yeteneğiydi galiba. Bir ya da iki, hangisi hatırlamıyorum. Epeydir Jawhead oynamadım.
Bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Yeteneğini açtığında çevresinde vuran roketler bitiriyor. Gerçekten bitiriyor. Yani orada tutmamız lazım bir şekilde kendimizi hayatta.
Gittiğimiz adımları yine geri ödeyeceğiz.
Böyle sırf canımı birazcık toparlayayım diye bunu yaptım.
Bugün menüde ork öfkesi var.
Düşman katledildi.
Hop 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 hop. Tamam.
Özgürlüğümüz ve onurumuz için.
Vallahi bir şey demedim abi. Ne yapıyorsunuz ya?
Takımın bir kule yıktı.
Aa. Şuna bak.
Her köşede hükümdarlığımız dalgalanacak.
Hemen abisini çağırdı geldi ya.
Geri çekil.
Cehennem ateşi seni küle çevirecek.
Hmm.
Takım arkadaşın katledildi.
Ve şimdi şu bize gerekli.
Takımın bir kule yıktı.
Ezilmeye hazırlanın pislikler.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Hop gelme. Gelme.
Saldır!
Onurumuz için kıyameti yaşasın.
Düşman katledildi.
Ya ultim boşa gitti. Ultim gitti lan senin yüzünden. Ben alacaktım o kill'i.
Acı çeken ruhlar için bir hapishane.
Javit beni tekleyecek gibi.
Kuleniz yıkıldı.
O yüzden korkarak geri çekilmek zorunda hissediyorum kendimi. C E.
Yaşamanız için hepsi ölümü tatmalı.
Öcü.
Geri çekil.
Hop şaka yaptım.
Düşman seri katile Düşman ikide iki attı.
Ya <laughs> biliyordum benim Javit'in öleceğini.
Katledildi. Düşman üçte üç attı.
Oha yalnız Moskova. Abi Moskova'yı kastırmayın bu kadar ya.
Kuleniz yıkıldı.
Bizim Zilong. Of Zilong ya. Aga ilk epik ligim böyle olmamalıydı benim.
Toplan!
Yani ilk epik maçım bu şekilde olmamalıydı.
Düşman lordu katletti.
üç bin altın gerideyiz. O üç bin altını toparlaması kolay. Ama Moskova buraya geldiyse benim işim de zor.
Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Ezilmeye hazırlanın pislikler.
Takım arkadaşın katledildi.
Düşman ezip geçiyor. Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Hacı şu Moskova'yı öldür artık ya.
Katledildi. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Aman ne yapıyorsun?
Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında.
Gerçekten mi?
Düşman seri katile bağladı.
Abi maç bitti. Ortadan maçı bitirdi adamlar ya. Ama bu gerçekten başka bir şey ya.
Kuleniz saldırı altında. Katledildi.
Çok cidden bu başka bir şey abi.
Kuleniz saldırı altında. Yıkıldı.
Of.
Cahil insanlar.
Saldır! Geri çekil.
Bura bende.
Çektiğimiz acıları misliyle geri ödeteceğiz. Yaşamamız için ölümü tatmalı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Şunu çıkmam lazım. Bu H P fazladan H P sağladığı için.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor.
Ama şunu satacağım.
Elvis Dağları'nın kuzey etek.
Geri çekil.
Kalbim klanımın savaş çığlıklarıyla çarpıyor. Özgürlüğümüz ve onurumuz
Saldır!
Moralim çok bozuldu ya.
Takım arkadaşın katledildi.
bizden aldıkları onurumuzu geri kazanacağız.
Geri çekil.
Köşede hükümdarlığımız dalgalanacak.
Eşi de orada ya. Bizimkilerden üç kişi, beş kişiyi
Geri çekil.
Parçala.
tutsunlar bir zahmet. Lord'a girecekler zaten ötekilerde.
Kasırga çölü artık acı çeken ruhlar için bir hapishane.
Toplan. Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman kendini geri çekil.
Geri çekil, geri çekil.
Katledildi. Düşman ikide iki attı.
Ver ver, sur ver.
Düşman üçte üç attı. Düşman manyak attı.
Maalesef.